Burada da atalım biraz.
Hı.
Ananı lan içeriye girmiş oldum ha. Nasıl oluyor? Bak bak.
Otomatik susturucu atıyorum yere. İsteyen alsın.
Erdi sen başka çanta mı aldın?
Gelin gelin buraya.
Aynı mı?
Ben aynı.
Benim kaskım üç, yeleğim iki.
Niye bu görücü hiç göz damlası gibi belli olmuyor?
Gelin bakayım gelin. Ben açmayacağım.
Orada maviydi, bunda siyah yapmışlar.
Kim
Ben bir
Kandırdılar bizi.
ihtiyacı varsa girsin.
Bizi kandırdılar.
ben iki alırım.
<laughs> Drop gözükmüyor.
Al abi o A V M'yi de al o zaman.
<laughs>
Al al A V M al.
Şu uzakta var ya.
Ama or, or- oraya mı gideyim?
He. Abi tektir. Kaç kişi olacak ki? Ben sanki adam gördüm orada biliyor musun? Buggy'nin ucu da olabilir, tekerleği de olabilir.
Kaç hani kaç kişi var bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Direkt söyleyin hani oraya gidelim diye.
Abi gideceğiz.
Oha.
Gidebilirse.
Valla gidebilirsem aynı.
İnşallah gideriz.
Aradan varsa çıksaydı tarardı şimdi güzel.
Kesinlikle.
İçindeler. Dur dur gitme gitme. Ay abi bomba atacaktım be.
Aa bak
Ha, dur dur sıkma sıkma. Bu şey var.
bomba var.
Ölür.
Tamam.
Adamı ben göremedim.
Aynen.
Bot şey vardı.
Aa ipneye bak. Benzini koymuş. Ne olur olmaz.
Evet, ben benzini gördüm. Gördüm ben.
Ben de benzin gördüm. Adam
Ben benzin görünce bıraktım sıkmayı.
adam göremedim. Benzin vardı sadece.
Namussuz seni.
Çağ. M yedi yüz altmış iki M dört yüz on altısı varmış.
Akıllıymış ipne. <laughs> Bizi gördü demek ki direkt buraya girdi. O araç gidiyor.
Araç
Mallar gidiyorlar abi.
Buggy.
Şuradan keser.
Sola doğru.
Bir de arkasına şey geliyor.
İki, iki araç. İki araç.
O zaman burada duruyorum.
Yani. Abi geldiler. Buradalar. Abi onlar birbirine girdi.
Aa burada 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 önümüzde adam. Adam önümüzde burada burada.
Lan.
Aha.
Tamam sıktım ona da birini bayıldım ben A V M'yle.
Burada burada yanımızda.
Abi orada
Burada burada burada. Önümüzde adam. Adam önümüzde burada burada.
Lan.
Aha.
Şimdi
Burada burada önümüzde.
Tuttum tuttum tuttum.
Lan yemin ederim var ya bizden biri sandım onu.
Ben direkt şeye girdim.
Sana geç. Aa,
<laughs> Kıyafetimizi değiştirdik ama hala unuttuk, hiç bakmıyoruz ya.
Abi şaka,
abi.
Bir sıfır.
şaka gibi ya. Adamı ben bizden sandım ya.
Bak karşı. Abi sıkıyorlar abi.
Yukarı, yukarı sıkıyor.
Böyle gel böyle gel böyle gel.
Abi. Abi biraz daha sol. Tamam. Kalır burada abi.
Binaya girin lütfen. Binaya girin lütfen.
Adamın adamı dur abi şunu vurayım. Tamam çok güzel abi. Kim var?
Ee, baygın aldım ben, ötekini vuramadım. Cover'a geçti, biraz vurdum ama.
Abi eve girmemiz lazım. Çok fena sıkıyor yani.
Yedi bir tane eşyat. Girin siz.
Ben girdim ben.
Geldim.
Bu taraf da var.
Gel bana dedin hatta.
Lan susturucu takmışım.
Burada da var.
Sekiyor ya. Şuradaydı galiba.
Sislediler abi.
Yanlış mı görüyorum?
Ben de aldım şehri buradakini.
Aracı aldı, aracı aldı.
Onlar ayrı ekip ha. Tamam abi siz ona bakın. Ben birini daha baydım. Şurada kaya arkası.
Takım arkadakiler.
İki kişi bayıldı. Kayanın orada. Abi leşleri çalıyorlar ya. Göstermiyorlar.
Tepeden bir kişiyi aldım. Bir kişi kaldı galiba.
Şu kaya arkasındaki baygın var.
Tamam, bakıyorum oraya.
Şey,
Oo sıkın sıkın sıkın. Ölecekler. Ölmesi lazım. Ağaç arkasına mı geçti o?
Hı hı. Lan mermi.
Bak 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 kaya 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 şu kaya.
abi keşke dürbün yok ya.
Arkadakiler. <coughs> Sola geçti bir tık.
Dürbün olsa var ya.
üç x'im var atıyor. Da, da. Kullanabilir misin?
Buradakiler ne oldu? Arkadakiler. Bu taraf. Bu taraf ne oldu?
Bir kişiyi aldım, bir kişi kaldı oradan. Arkadan.
Bir dakika bir şey yapmıyoruz. Adam bak şuraya doğru gitti. Bir kişiyi ben gördüm. Solluyordu adam. Bir tane baygın, bir tane daha bayıldı.
Ağaç.
Arkadaşı var. Şurada. O da bayıldı. Aynı kişiler bayılıyor. Şey tam şeyde ya. Üstte de var. Hadi zor ya. Burada da biri var.
otuz beş mermim kaldı ya.
Çok
beş elli altı.
Ya aslında
beş elli altı atayım sana. Bende daha az var. otuz iki tane attım.
Şuradaki öldü. Şuradaki öldü.
Merdivenin ağzında.
Şuradaki öldü mü?
Hı hı. Orada araçtakiler öldü, arkadaki kaldı.
Tamam. Tamam. Abi gözükmüyor. Sisli gitse var ya.
Buraya, buraya da bana geldi.
Laps diye çıkacak ortaya da. Abi arka sıkıyor. Arkaya bir geçti.
En arkadaki bizi sıkan herif sıkıyor. Allah'ım.
Göstermiyor şu an.
Tam sınırlı da nasıl sıkacağım ki burayı?
Aynı ağaçta duruyor. Bir tane indi. Hadi oğlum. Düşersin sen şimdi.
Hangi ağaçta abi?
Şurada galiba.
O, o var ya biraz şey yapıp kaldırma. Bir tane yedi. Hadi. Ya onun ağzına sıçarım ya. Bir tane daha yedi. Biraz sağdan gidiyorum ben. Bakın ona. Bayıldı. Abi kaç sefer bayılacağım ben bu adamı? Dört kere bayıldı ya. Soldan.
Arkamıza dikkat edelim. Ben rushlıyorum, mermi falan bitti ya.
O arka.
Biraz yakınlaşacağım. Thompson var. Sisledim önü.
Bir tane daha vurdum. Hiç canı yok ha oradakinin. Hiç. Soldan gidiyor. Biri daha bayıldı. Bana bana deniyor. Şehre şu tarafa doğru gitti. Dikkat et. Yani o tarafa doğru soldan açılıyordu adam.
Önümdeymiş.
Biri bayıldı. Çok iyi.
Yattım yere. Son dakikada iyi vurdun ha.
Arkadakiler geldi. Ar- arkadakiler buraya doğru geldi. Evet.
Arkaya mı bakalım? Bura bitti ya. Dur bir loot yapalım.
Mermi alıp geliyorum hemen. Hemen geliyorum.
Arka, arka grup geldi eve doğru.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Ara sesi mi geliyor? Ha. Bize mi deniyor? Bunda da A V M var.
Alamayacağım, alamayacağım, alamayacağım.
Aldınız mı A V M?
Hiç uğraşmıyorum. Sıktım biraz.
Yo, ben canım çok mu doldum?
Şurada. Bizim, bizim ev, bizim ev.
Evin sol köşesi. Tamam tamam. Hop öldü o. Tamam. Erde öldü mü? Ya.
Bayağı da sıktıydım adamı ya.
Beni arkamdan vurdu ya.
Hiç kurtar ya. A V M mermisi var.
Avuk var bunda. Alacaksınız.
A V M mermisi yok zaten.
İki kişi kalmış zaten.
Bitirmiş. Bunda A V M mermisi falan yok.
Bende mermi var.
Tamam tamam. Tamam. Ben
Yedi bayağı.
vurdum abi. Ben kesin
Öldü o. Öldü o. Sinirlendim valla. Bir kişi kaldı.
Son bir kişi kaldı.
Aldın mı?
Abi zaten gerek
Al al gerek yok.
At, almadım almadım. Tamam bende var şimdi on tane mermi. Ya öbür adam nerede? Bu direkt mi öldü şehri?
Araç patladı, anlayamadım.
Buradaki. Hmm.
Yok yok, aynı yerde var. Aynı ağaç.
Tamam ben hafif oldum gibi. Hadi bay bay.
Güzel. Güzel.
Güzel.
O da düşmüş.
Adam, adam vuramadı.
Bayağı hasar verdim hepsine.
Aynen yirmi bir güzel.
on iki.